Kökler ve Ekler.
Sözcüğün anlamı ve yapısı bakımından parçalanamayan en küçük şekline kök denir. Örneğin su, deniz, göz, ev, top ve toplu sözcükleri anlamlı en küçük birimler oldukları için kök halindeki sözcüklerdir. Luk, lük, cü, ler gibi tek başına anlamı olmayan, köklerin sonuna eklenerek kökten yeni bir sözcük türeten veya sözcüğün görevini belirten parçalaraysa ek denir. Örneğin su, luk, göz, lük, göz, cü sözcüklerindeki ekler kökten yeni bir sözcük üretmişken insanlar sözcüğündeki ekse kökteki varlığın çoğul halini belirtmektedir. Sözcüğün köküyle ek aldıktan sonraki hali arasında bir anlam ilişkisi olmalıdır. Örneğin toplu sözcüğünün kökü toptur ve balık sözcüğünün kökü baldır diyemeyiz. Çünkü top ve toplu ile bal ve balık sözcükleri arasında bir anlam ilişkisi yoktur.